Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün meteoroloji, klimatoloji, işte kozmoloji ya da farklı bir bilim alanı ile ilgili konuşmayacağız. Bugün gündemimizde çok önemli bir konu var. Dünya Engelliler Günü. Yani diğer bir ismiyle Dünya Engelliler Farkındalık Günü. Bakın videoyu atlayarak geçmeyin ya da bu konuyu gördükten sonra kapatmayın. Neden? Çünkü herkes bir engelli adayıdır. Burada bu videoda söyleyeceklerim sizin için çok önem teşkil edebilir. Bundan faydalanın değerli arkadaşlar. Çünkü hayat bizim etrafımıza dönmüyor. Kafamızı kaldırıp insanlara bakmak zorundayız, değil mi? Bu video biraz sert bir mizaç olacak. Çünkü toplumun şu algısını yıkmak istiyorum. En azından on kişinin, en azından yirmi kişinin algısını bu videoda değiştirirsem çok mutlu olacağım yani. En azından bir şeyler yaptığımı hissederim bu videoda. Çekmemin amacı o zaten. Engellilerin sayısını ya da engellilerle ilgili teknik bilgi vermeyeceğim. Engellilerin sayısı önemli değildir değerli arkadaşlar. on milyon, beş milyon, yüz bin, on bin ya da yüz. Hiçbiri fark etmez. Engelli birey var mı? Var. Bir de olsa engelli, yüz de olsa engelli. Sayısı önemli değil. Biz bunu bilmemiz lazım başta. Biz bunun farkına varmamız lazım. Sayı önemli değil. Efendim sayı artınca önem de artar. Bu böyle bir şey değil işte. Sayı artınca önem artmıyor. Varlığı önem arttırıyor. Varlığı zaten başlı başına önemli, önem teşkil eden bir durumdur. İş hayatında, sağlıkta, eğitimde engellilerin eşit miktarda yararlanması şarttır. Bu bir. Bu, ben de onu bir birey olarak söylüyorum. Bırakın statüleri, meslekleri vesaire konu uzmanlığı. Ben şu an burada bir normal bir insan olarak, bir insan olarak yorum yapıyorum. İş hayatında örneğin işte engellinin türünü vermeyeceğim, bir engelli göreve başladı. İşini gayet iyi yapıyor. Eşit yararlanmak derken neden kastediyorum biliyor musun? O toplumun bakış açısından. Toplumun ona yaklaşması, iletişime geçmesi, arkadaşlık kurması, sosyal ortama dahil etmesi burada eşit olmalı. Zaten e, sahip olduğu işi yapıyorsa herhangi bir engel teşkil etmiyordur. Toplumumuzda bu var mesela. Bir, bir engelli geliyor, yani değişik gözlerle bakıyorlar ona. Bu bir hata. Bu başta bir hata. Değişik gözle bakma ne demek? Onu arana almayacaksın demek. Ya da ona daha farklı yaklaşacaksın demek. Onun e, engelini sürekli biz kendi önümüze canlandırıp, gözümüze canlandırıp böyle bir farklı duygulara bakmayacağız onu. Onlar, onu aramıza almak zorundayız. Aramıza almazsan, ya o da arana almazsan herkes bir engelli adaydır. Bunu da söyleyeyim. Bir gün başkası engelli olur. O zaman o kişi anlar işte. Ya ben gerçekten hatalı davranmışım. Şimdi bu durumu yaşıyorum. Empati. İki, sağlık. Tüm engellilerin sağlıktan yararlanması şarttır. Hatta öncelikle yararlanması lazım. Neden? Onlar daha hassas. Değil mi? Engellinin yine türünü söylemiyorum. Genel olarak bahsediyorum. Tüm engelliler sağlıktan önce en öncelikli şekilde yararlanmalı. Eğitim. En önemlisi bu. Eşit şekilde yararlanmalı.
Engel durumu ağırsa ya da gerçekten özel gereksinim düzeyi yüksekse en azından yüzde yirmisi, yüzde otuzu, yüzde ellisi ya da yüzde yetmişi eğitimde ne kadar alıyorsa bu bireyin gerçek yaşama katılması için gereken eğitimler ne kadar veriliyorsa burada eğitimde verilmeli. Farkında mısınız? Bak size bir örnek vereceğim. Bir şehirde özel eğitim okulu yok diyelim. Şimdi engelliler için özel eğitim okulları vardır. Özel gereksinimli bireyler için. Bu özel eğitim okullarında farklı alanları vardır. İşte görme, duyma engelli ya da otizm bireyler ya da farklı zihinsel engeller sahip bireyler için farklı farklı alanlar vardır. Burada öğretmen eğitim verir. Bir şehirde özel eğitim okulu olmadığını düşün. O şehirde engelli kelimesi sürekli kullanılır. Engelliler işte çok fazla hayata dahil olamıyor, eğitime dahil olamıyor gibi söylemler çok duyarız. Neden? Onun engelinden dolayı değil, biliyor musunuz? Demek ki o şehrin eğitimi engelli. Eğitimde koskoca bir engel var zaten. Engelliye gerek yok. Eğitim zaten engelli. Onlar için gerekli eğitim ortamını yaratmamış o şehir. Ya da bir kurum ya da ne bileyim bir ülke gerekli eğitim ortamını yaratmamış. E böyle olunca ne oluyor? Engelli kelimesi daha revaçta oluyor. Aslında onlar engelli değil. Eğitim engelli. Eğitim engelli olmasa onu da engelli. Yani nüksedilen kelime daha az kullanılacak. Anladınız mı ne demek istediğimiz? Bu kadar kolay. Yani bir ortamda e, okul, özel eğitim okulu varsa engelli kelimesi o kadar az kullanılır. Neden? Çünkü o birey artık yaşama kazandırılmaya çalışılıyordur ve yaşamın bir parçası olmaya hazırdır eğitim sonunda. Böylelikle böyle bir kavram çok kullanılmaz. Sağlık dedik, iş dedik, eğitim dedik. Bu üçünü de söyledik. Bir de şu var. Çevre. A noktasına B noktasına ulaşmak için. Engel türü yine fark etmeksizin yüzde doksan beşi için kapsıyor söylüyorum. Hassas konuşmaya çalışıyorum. Gerçekten bu konu hassas bir konu. İnsanların kalbini yanlışlıkla kırdıysam özür dilerim. Çünkü sert bir mizaçla anlat, anlatmaya çalışıyorum. Diğer o insanlar da anlasın. Yani amacım odur yani. Diğer insanlardan kastım. Ya bu hani az önce örnek verdiğim iş hayatında engellilere farklı bir gözle bakan, sağlıkta ya da eğitimde engellileri umursamayan kesimi söylüyorum. Yürüm, e, mesela yürüme engelli biri dışarı çıktı. Onlar için ne önemlidir? Kaldırım önemlidir, üst geçitler önemlidir, bankamatikler önemlidir. Neden? Çünkü e, işini halletmesi için bu çevresel düzenlemelerin ona göre entegre edilmesi şarttır. Değil mi? E, bir şehirde kaldırımda tümsek yoksa, üst geçitte karşıdan geçecek büyük yol yoksa, bankamatikler aşağıda değilse ya da bankamatikler onlara göre düzenlenmemişse bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? O engelli olmuyor ha. O engelli olmuyor. Şehir engelli oluyor. Zaten çevre engelli var. Çevre engelli olduğu için o engelli hissediyor. Bazı ülkelerde engelli kavramı yoktur. Neden? Çünkü çevre, eğitim, iş ve sağlık yaşamı öyle bir güzel düzenlenmiştir ki hiç engelini, engelli bir birey yetersizliğini hissetmez. Böylelikle bir problem de olmaz zaten. Hiçbir problem olmaz. Düşünsenize, engelini hissedebilecek hiçbir engelle karşılaşmıyor. Yok, engelli kavramı yok. Eğitimde de aynı şekilde.
Farklı engel bireylerine sahip bireylere yeterli eğitimi iyi bir şekilde verirsen o onu hissetmez ileride zaten. Toplumda bu tabii, toplumda burada büyük bir pay var. Yürüme engelli konuşuyor. Görme engelli, kabartma yazıları kaldırımda yoksa, bankamatiklerde sesli asistan yoksa ya da P T T'de, P T T'ye gidecek, orada nasıl diyeyim bankamatiğe giriş yapacak ya da farklı bir bankanın şubesine giriş yapacak. Onlar yoksa nasıl yapacak bu? Bak yine o engelli olmuyor. Çevrede sıkıntı var. Çevre düzenlemesi yok başta. Ben örnek veriyorum şu anda. Şu anda örnek veriyorum. B, A, C şehrinden bahsetmiyorum. Yine çevreye takıldık. Bakın engelliye takılmıyor. Çevrenin engeline takıldık yine. E, aynı şekilde bu çevre düzenlemeleri o bireylere göre yapılsa hiçbir problem kalmayacak. Yani ne o engelini hissedecek ne de e, topluma karışması için, topluma dahil olması için herhangi bir engel teşkil eden unsurla karşılaşmayacak. Etrafımıza bakarken ya ben dikkat ediyorum, kaldırımdan yürüyorum. Kaldırımda tümsek yok. Kaldırım affedersin engebeli böyle. Ya orada tekerlekli sandalye nasıl geçecek? Mesela bir şehir, bir ilçede otuz tane engelli var. Ne yapacak o yürüme engelliler? Nasıl geçecek? Ya bunu düşünce, bunu düşünmek zorundayız işte. Buna üzülmek zorundayız. Sen üzülmedin, bu ben üzülmedim, o üzülmedi. Nasıl? Kim halledecek bunu? Üst geçit. Dört tane üst geçit var, bir tane engelli rampası yok. Sahile nasıl gidecek? Onun sahili denizi görme hakkı yok mu? Onun denizi görme hakkı yok mu? Var. Bunu konuşacağız. Olur mu böyle? Dünya engelli farkında, farkındalık günü. Bir tane yazı paylaşıp ya işte çok üzgünüz de olmuyor bu. Çok üzül, çok onu, ona üzülmeyeceksin. Onun engelliye üzülmeyeceksin. Engelliyi bu duruma sokan çevreye kızacaksın üzülmek yerine. Tamam mı? Böyle olursa çok daha iyi bir dünya bize sahip, dünyaya sahip oluruz. Efendim dünyada kötülük olmaz, iyiliğin değerine kalacak. Kötülük olmayacak, iyilik olacak. Engelliler. Onların hayata katılması için benim, senin, onun da bir şeyler yapması lazım. Tamam mı? Evet, biraz sert konuştum ama mecburum. Çünkü ya bir de şu kaldırıma park eden arabalar. Ya böyle bir rezillik olabilir mi ya? Ya o, onu kaldırıma park eden araba hiç düşünmüyor mu? Ya buradan bir engelli geçse ne olacak acaba? Bu arada engelli kelimesini söylüyorum. Çok özür dilerim. Aslında söylememem lazım. Söylememem lazım. Bakın ne kadar engel teşkil eden ortam var ki bu kadar. Bak, engel kelimesini yirminci kez, otuzuncu kez kullanıyorum farkındaysanız. O kadar var ki çünkü onun o kendi engelini hissettirmesine sebep olacak düşüncesizce tasarlanan çevre. İşte o araba, oraya park eden insan, kaldırıma park eden engel nasıl geçecek onu düşünmüyor. Neden? Çünkü zayıf karakterli, empati duygusu gelişmemiş. Tamam mı? Empati duygusu yok onun. Ortamda biri, bir çocuk çok hareketli, hiperaktif. Markete gittik. Hiperaktif olabilir. İşte farklı. Ee, biz bazı insanlar ona ya bu nasıl eğitim almış gözünde bakıyor. İşte o, o gözle bakan insanlarda da problem var. Neden? Belki çocuğun bir yetersizliği var. Yani neden anlayış göstermiyorsunuz? Neden? Neden?
Ama e, iyi haberler de var tabii. Mesela benim yaşadığım ilçede özel eğitim okulu açıldı. Çok iyi gerçekten e, özel eğitime e, önem veren öğretmenler var, okullar, sınıflar onlara göre dizayn edilmiş. E, burada gerçekten bu ilçemi tebrik ediyorum. Çok güzel. Ben mutlu oluyorum böyle. Ama etrafımda bakıyorum, kaldırımda bir tane tümsek görmeyince mutsuz oluyorum. Dünya Engelliler Farkındalık Günü bugün ama geri kalan üç yüz altmış beş günü de farkında olacağız. Bugün bu videoyu çekiyoruz ama yarın aa, dinledim tamam, yok. Bu, bunun olmaması lazım. Elimize gelen her şeyi yapmalıyız. Çünkü bir bölgenin gelişmişliği, bir bölgenin gelişmişliği bu tür parametrelerle ifade edilir. Tamam mı değerli arkadaşlar? Hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.